PKK'ya yönelik başlatılan Bayrak 22 Şehit Jandarma Uzman Çavuş Arda Şen operasyonu sona erdi. 2 gün süren operasyonda 7 sığınak ve 1 barınak bulunurken ayrıca sığınaklar içerisinde 4 roket atar, 1000 adet Kalaşnikov ve Bixi mühimmatı, bomba tuzaklamak için kullanılan 10 adet mutfak tüpü, 11 adet piknik tüpü ele geçirildi. İstanbul 11. Ağır Ceza Mahkemesi Beşiktaş'taki trafik kazasına ilişkin yargılanan Rüzgar Çetin'i bilinçli taksir suçundan 6 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırdı. Mahkeme heyeti sanığın aynı zamanda oy çokluğuyla tahliyesine karar verdi. Kazada polis memuru İsmet Fatih Alagöz şehit olmuş, bir polis de yaralanmıştı. Antalya'da Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimine ilişkin soruşturma kapsamında gözaltına alınan 65 zanlı adliyeye sevk edildi. Zanlıların örgütte ağabey ve abla olduğu belirtilirken ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda çok sayıda örgütsel doküman ele geçirildi. Ankara'da Etimesgut Zırhlı Birlikler Okulu ve Eğitim Tümen Komutanlığı'nın dağıtılmasının ardından 2000 kişilik askeri birliğin Burdur'a geleceği belirtildi. Fırat Kalkanı Harekatı devam ederken Suriye'de devam eden operasyonlarda Özgür Suriye Ordusu içerisindeki tümenlerden biri olan Sultan Murat Tümeni Komutanı Ali Salih şehit düştü. Erzurum'da Fethullahçı terör örgütüne yönelik soruşturma kapsamında gözaltına alınan Fethullah Gülen'in amcasının çocuğu olan Dursun Yaşar Gülen ve Lütfü İhsan Gülen'in de aralarında bulunduğu 6 zanlı adliyeye sevk edildi. Türkiye otomotiv pazarında 2016 yılı ilk 9 ayında otomobil ve hafif ticari araç toplam pazarı 636.499 adet olarak gerçekleşti. Satışların 2015 yılı aynı dönemi otomobil ve hafif ticari araç pazar toplamına göre %4.0 oranında daraldığı belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında gittikçe gerilen ilişkilerde durum nükleer boyutlara ulaştı. Rusya'nın nükleer bir savaşa karşı hazırlandığı, hatta Putin'in Moskova'da 12 milyon vatandaşını alabilecek kapasitede devasa yeraltı sığınakları inşa ettiği belirtiliyor. 12 milyon emekliye promosyon için maaşa göre 4 kademe belirlendi. Her kademe farklı tutarda ödeme alacak. 3 yıllık dönem için peşin olarak ödenecek promosyon 900 liraya kadar çıkabilecek. Adana'da kontrolden çıkan hafif ticari aracın park halindeki araçlarla birlikte kaldırımda yürüyen yayalara çarpması sonucu annesinin kullandığı bebek arabasındaki 4 yaşındaki Aslı Savcı hayatını kaybetti. Kazada 4 kişi de yaralandı. Bültenimizi piyasalardaki son durumla noktalıyoruz. Hoşçakalın.